Herkese merhaba gençler. Bugün ne yapacağız? Bugün yan karın çalışacağız. Dün yaptık omuzumuzu, omuzlar patlıyor. Bugün yan karın çalışacağız. üç hareket yapacağız. dörder setten tertemiz bitireceğiz bugünü. Kısa sürecek. on on iki dakika sürecek. Maksimum on beş dakika. Isındım geldim. Siz de ısındıysanız antrenmana başlıyoruz. İlk hareket brolar. Şimdi ben sol tarafa yatacağım. Sağ tarafımı çalıştıracağım. Sol ayağımı şöyle yatırıyorum. Sağ ayağımı onun üzerinden koyuyorum. Okey. Sonra şöyle yatıyorum. Pozisyon şu şekil. Sonra yukarı kalkacağım. Şu. bir, iki, üç, on tane. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen böyle. Sonra diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen böyle. Durmuyoruz. Hemen diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dönüyoruz. Hızlı hızlı yapıyorum ki oralar hemen ısınsın ve e, işlesin, hareket işlesin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki seti yaptık. Şimdi küçük bir mola yapacağız. on on beş saniye kadar sonra tak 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 iki set daha yapacağız. İki set daha yapacağız. Sonra diğer harekete geçeceğiz. Gençler, önceden bir yumuşatıcı kullanıyordum. Adı şu an aklıma gelmiyor. Önceden yıkamış olduğum kıyafetlerim bir güzel kokuyor ki. Mesela bu şortum. Bunu ben önceki geldiğimde yıkamıştım. Ondan önceki geldiğimde de yıkamış <laughs> olabilirim. Ama çok güzel kokuyor ya. Üçüncü set. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, <laughs> dokuz, on. Hemen dönelim diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dönelim diğer taraf.
Biraz yorulmuş olabiliriz. Ama pes etmek yok. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son set. Son taraf. Hadi gençler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son bir tane on. Oh. Uh. Ulan üst karnım da çalıştı ha. İlk hareket bitti. Bugün hızlı hızlı yapacağız. Aslında bundan sonra karın hareketlerini bir tık daha hızlandırmayı düşünüyorum. Çünkü karın bölgesinde asıl amaç oranın estetik görünmesidir. Genel olarak yani. Çok tekrar, az dinlenme, oradaki yağları daha hızlı eritecek. İstediğimiz de bu zaten. Hatlar belli olsun. Çizelim şuraya V'yi. Geçen gün yaptığımız, bacakta yaptığımız bir hareket vardı, hatırlıyor musunuz mu? Dizleri ters omuza çekiyorduk. Şınav pozisyonunda durarak. Onu yapacağız şimdi. Onu yapacağız. O da yine hem alt karına hem de yanlara vuruyor. Şu anki yaptığımız hareket hem üste vuruyordu hem yanlara vuruyordu. Şimdi hem alta hem yanlara yapacağız. Patlatıyoruz bu işi. Bu kadar. Yatıyoruz gençler. Şınav pozisyonunu alıyoruz. Aynen böyle. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, yirmi tane, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, son yirmi. Antrenman çok iyi gidiyor. Genelde bu yumuşatıcı deterjan falan üç harfli marketlerden alıyorum. Ama bu başka bir şey ya. Onlar öyle güzel kokmuyor. İkinci set. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yaptık. İki set yaptık. Tak bir dinlenme şimdi araya. Küçük bir dinlenme koyuyoruz. Sonra çat çat üçüncü, dördüncü seti yapıyoruz. Son hareketi geçiyoruz. Pat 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 basıyoruz onu da. Bugün de bitiyor. Üçüncü sete geçelim. Yapalım. Aldık şınav pozisyonunu. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, son yirmi. Bugün de kendimi iyi formda hissediyorum ha. Dünkü o çılgın omuz antrenmanı bana bir enerji kattı. Ben de açıkçası omuzda nasıl bir şey yapabilirim, bir şey yapabilir miyim diye çok tereddütlüydüm ama yumurta göte dayanınca bir şeyler çıkıyor. Şimdi son seti de yapalım. Hareketimiz bitsin. Aldık şınav pozisyonunu. Uzattık ayakları, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, bir tane daha yirmi. Bitirdik. İkinci hareket de bitti. Son bir tane hareketimiz kaldı yanlar için. Son bir tane hareketimiz kaldı yanlar için. Bunu da yapacağız. Sonra işimiz bitiyor. Bugünkü antrenman da bitiyor arkadaşlar, gençler, dostlar, yoldaşlar. Son harekete geçiyoruz gençler. Bu hareket için herhangi bir maddeye, materyale ihtiyacınız var. Ben deodorantımı kullanacağım. Şimdi <clears throat> ayaklarımı uzattım. Tamam mı? Deodorantımı alıyorum. Karşıya koyuyorum. Boş gidiyorum. Deodorantı alıyorum. Karşıya koyuyorum. Boş gidiyorum. Alıyorum. Karşıya koyuyorum. Boş gidiyorum. Olay bu. Kaç kere yaptım? Bilmiyorum. Tamam. Bunu gençler böyle kaç kere yapacağız? İşte şu an yedi olsa, evet sekiz olsa, şöyle dokuz olsa on tane yapıyoruz. on tane yapıyoruz. Deodorant olur, su bardağı olur. Oruç tutmuyorsanız kahve mavi içersiniz. Böyle alıp bir yudum koyabilirsiniz. Ne bileyim, çiğ köfte dürüm olur. Isırıp karşı tarafa. Baklava olur. Alıp koyarsınız. Bunlar hep olabilecek şeyler. İkinci sete geçiyoruz. Tamam gençler. Bugün, bugün çat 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 parçalıyoruz bunları. Ayakları uzattık. Deodorantı alıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, uh, dokuz, on. Bu arada ben hareketleri falan çoğu zaman düşünmüyorum. İşte çok kritik hareketleri düşünüyorum. Omuzu mesela düşünmüştüm ne yapabilirim diye. Ama yani bunu işte az önce aklıma geldi. Ben de doğaçlama yapıyorum. Doğal olsun diye yani. Ama işe yarıyor. Bir şeyler bulabiliyorum. Üçüncü sete geçiyoruz. Ayakları uzattık. Deodorantı sıktık. Şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üçüncü seti de bitirdik. Bu arada gençler, ben genelde deodorant kullanmam, rolon kullanırım. Yani doğaya zarar vermiyorum ki bu deodorant da nereden baksan beş altı aylık var. Yani yılbaşından önce aldığıma eminim ben bunu. Ne zaman sıkıyorum? İşte şu an makarasına sıktım bu arada. Yani genelde rolon kullanıyorum ben. Tabii ki doğayı seviyoruz. Greenpeace. Son set. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son bir tane, on. Nasıl ama? Alev aldı alev. Az dinlenince böyle bir şeyler oluyor. Bak mesela ben bugünkü karın antrenmanından çok iyi keyif aldım. Çok da iyi verim aldığımızı düşünüyorum. Mükemmel bir on beş dakikalık video yaptık. Lan bu niye yamuldu yine ya? on beş dakikalık video, bunu kese mese on on iki dakika tertemiz gençler. <coughs> Antrenmanı yaptık. Baklavaları şişirdik. Poz vermeyi unuttum. Ben onu veririm şimdi. Fotoğrafımı çekineceğim. Duşumu alacağım. Günübirlik fotoğraf çekiliyorum biliyorsunuz. Fotoğrafı çekeceğim. Duşumu alacağım. Sonra beş saat iftarı bekleyeceğim. O arada bir şeyler yaparım. Editlerim, videoyu atarım zaten. Hadi kendinize iyi bakın. İbrahimovic size selam söyler. Salam gençler. Salam. Bugün gençler yan karın çalışacağız. Sağ, sol. Böyle. Başlıyorum. İlk set. Olmadı ya.
Merhaba gençler, yine mükemmel bir günle karşınızdayız. Karşınızdayız. Hadi bakalım. Ben yukarı kalkacağım. Yan tarafıma doğru. Ne kadar saçma bir cümle oldu. Uh. Şimdi ay anana. Arkadaşlar önceden bir yumuşatıcı kullanıyordum. Uf. Antrenman çok iyi gidiyor. Ulan ne güzel kokuyor ya. Yıkamak istemiyorum şu an. Nereden, nereden aldım? Migros'tan mı aldım? Ne yaptım? Allah'ım çok güzel kokuyor. Şöyle bir esneme yapayım. Ben de açıkça... Ha ha. Vay benim Noel babam. Sen kimi kastettin yoldaş? Son harekete geçiyoruz gençler. Bu bir tık... Allah kahretmesin. Sen makinasın makina. Uzattık ayakları. Oh, sallıyoruz bacakları. Tek tek ataraktan, one dance süserekten.